Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, Gönen'e on beş kilometre mesafede Köteyli Köyü mülki sınırları içerisinde ana asfalt yola yirmi metre cephesi bulunan arkamda görmüş olduğunuz dört bin yedi yüz metrekare sulu tarım arazisinin tanıtımı için sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, dediğim gibi köy, Köteyli Köyü'ne yedi yüz metre mesafedeyiz. Hacı Menteş Köyü'ne de beş yüz metre mesafede, tam iki köyün arasında değerli izleyicilerim, ana asfalt yol üzerinde çok değerli bir pozisyonda sulanabilir bu tarım arazisini size tanıtacağım. Değerli izleyicilerim, evet kameramı alıyorum. Sevgili izleyiciler, bakın Köteyli köyümüz karşı taraf. Değerli izleyiciler, drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Karşısı oranın mülkü sınırları içerisindeyiz. yüz elli metre ileride hemen hayvan damımız var. Yerimizin cephesi sevgili izleyiciler hemen şuradan başlamakta. Değerli izleyicilerim, bakın sınır buradan başlıyor. Ana asfalt yola yirmi metre cephemiz var. Takribi olarak şu taşın olduğu yerler yirmi metre. Tabi burası toplu ekildiği için tarlanın Tapu sınırı belli değil ama sınır buralarda bir yerlerde. iki yüz metre de değerli izleyiciler derinliğini drone görüntülerinde de göreceksiniz. iki yüz metre derinlik boyumuz var. Şu görmüş olduğunuz komple çeltik tarlasının hemen hemen bütün boyu bu, bu seki halindeki olan tarla bizim tarlamızın en uç noktasını oluşturuyor değerli izleyiciler.
Değerli Konum Gayrimenkul izleyicileri, drone görüntülerinden de gördüğünüz üzere ana asfalt yol üzerinde çok stratejik bir konumda verimli topraklara sahip sulanabilir dört bin yedi yüz metrekare büyüklüğündeki bu tarlamız aynı zamanda üç köye de çok yakın mesafede bulunmaktadır. Yolların kesişim noktasında bağlı bulunduğu köy ve yakınındaki diğer iki köye de bir, bir buçuk kilometre mesafelerde olan bu tarlamız Manyas'a yirmi beş, Bandırma ilçesine yirmi beş, Gönen ilçesine on beş kilometre mesafede olup araçla takribi olarak on beş dakikalık süreli mesafededir. Bu görmüş olduğunuz üretim yapılan damlar yüz elli metre mesafede. Hemen önünden geçen asfalt ise Manyas Gölü'ne devam etmektedir. Manyas Gölü bulunduğumuz noktaya yedi kilometre mesafededir değerli izleyicilerim. Bağlı köy, bulunduğumuz köyün hemen arkası orman arazisi olup bu yerimiz ana asfalt yol üzerinde olması hasebiyle depolama amaçlı da kullanılabilir. Yolların kesişim noktasında ilçeye ve diğer ilçelere yakın olan bu yerimiz her türlü üretime ve depolama alanını yapılabilecek niteliktedir.
Sevgili izleyiciler, yerimiz sulanabilir tarım arazisi. Bakın görüyorsunuz, aşağıdaki suyu kesmişler ama size tanıttığımız yer burası da bizim sulanabilir tarım arazimizin içerisinde kalıyor. Burası parsel sorgudan baktığımız zaman yine bizim parsel sınırlarımızın içerisinde. Değerli izleyiciler, ana ulaşım yollarına çok yakın mesafedeyiz. Bakın Çalıoba, Taşlıtepe Organize Sanayi Bölgesi hemen bu tepenin arkasında. Köyümüz yedi yüz metre mesafede. Diğer köy beş yüz metre mesafede değerli izleyiciler. Sulanabilir. Köye yakın ana asfalt yol üzerinde değerli böyle bir tarım arazisine sahip olmak istiyorsanız telefon numaram beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Değerli izleyicilerim, lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, Filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.